Evet arkadaşlar, videomuzun ikinci kısmıyla devam ediyorum. Ee, bu arkadaşlar kolin üzerine daha önce de demiştim, metrik beş yazmışlar ama metrik beşe on, metrik beş değil, metrik dörde on cıvata alıyorsunuz. Metrik dörde on cıvata alıyorsunuz yıldız başlı. Somunlarını da alıyorsunuz. Şu şekilde benim tutturduğum şekilde çerçeveye devam ediyorum şu anda tutturmaya. Evet, videomu şimdilik durduruyorum. Daha sonra çerçeveleri yaptıktan sonra videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, videoma devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde sağlı sollu, rayların sağlı sollu dikkat ederek kasaya montajını uzun cıvatalarla yaptım. Şimdi bir tane de arka tarafın rafı var. Şimdi onun da montajını yapıp onu da yerine takacağım. Evet arkadaşlar, arka taraftaki rafımızın ayaklarının da montajını yaptık uzun cıvatalarla. <clears throat> Evet, şu anda iç kısmımız hazır. Dış kapaklarını sağlı sollu takacağım. Videomuza birazdan devam edeceğim yine. Evet, dış kapaklarımız da burada. Evet arkadaşlar, yan kapakları takarken yan kapaklarda cıvata yok. Kilitli, kilitlemeli. Kafa somununu, kafa kilit plakesini, plakasını söküyoruz. Kafa somununu söküyoruz. Ve buraya montajını yapıyoruz. Evet, kilidimizin montajını yaptık. Anahtarlı. Şimdi bunun ayaklarını penseyle bükmemiz lazım. Şu ayaklarını şöyle dışa doğru. Ki şuradaki yuvalarına alt taraf girsin. Evet, şimdi o işlemi yapacağız. Sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bunları penseyle dışa doğru yamulttuk. Şimdi kapakların sağlı sollu montajını bitireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yan kapakların montajını yaptık. Burası arka kısmı. Bu sağ kapak. Burası da sol kapak. Şimdi son adımdayız. Ön camın montajını yapacağız ve bitireceğiz. Evet arkadaşlar, ön camın kilit montajını yaptım. Gördüğünüz gibi. Ben sağ tarafa montajlamasını istediğim için menteşeleri bu tarafa, sağ tarafa monte edeceğim. İç, iç contalarını, iç contalarını takmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, menteşelerimizi de montajını yaptık. Size şöyle bir püf noktası vereyim. Önce alt menteşeyi sabitleyin. Yerine oturtturun. Ondan sonra cam kapalıyken camı açın. Hafifçe aşağıya doğru camı indirdiğinizde menteşeyi üst tarafı takıp camı hafifçe ileriye doğru menteşedeki yerine oturtturun. İki tane menteşeyi sabitleyip devam ederseniz üsttekini daha sonra yine sökmek zorunda zaten kalacaksınız. Evet, kabinimiz hazır. on iki U Rack kabin toplama şeklimiz de budur. Herkese kolay gelsin diyorum.